Evet, sevgili Hüseyin Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi bugün sizinle hipertansiyonu konuşmak istiyoruz hocam. Her ailede neredeyse en az bir kişinin hasta olduğu bir konu. Ee, çok da kafa karıştırıcı özellikleri var. Ee, baştan başlayacak olursak hocam, hipertansiyon nasıl tanımlanır? Ee, niye sessiz e, katil deniyor hipertansiyona?
Hipertansiyon çok sık görülen bir sağlık sorunu. Ee, dünyada bir buçuk milyardan fazla insanda yüksek tansiyon var. Yani erişkin nüfusun üçte birinde yaşla birlikte sıklıkta ciddi bir artış var.
Evet.
elli yaşına geldiğimizde yüzde ellisinde, yani iki, elli yaşını geçen iki kişi birimizde yüksek tansiyon var. Bu denli sık.
Evet.
Tanımı nasıl yapıyoruz? Hipertansiyonun tanımı şu: kalbimiz kanı pompaladığı zaman aort damarına gönderiyor ve kan yolculuğuna çıkıyor.
Hı hı.
Tepeden tırnağa bu temiz kanın vücuda ulaşması gerekiyor. Kalbin bunu yapabilmesi için bir basınç oluşturması gerekiyor. Yani belli bir basınçla yolculuğuna çıkan kan damar duvarına basınç uyguluyor. Biz buna tansiyon diyoruz.
Evet.
Bu değer yüksek olduğu zaman hipertansiyon adını alıyor. Yani büyük tansiyon yüz kırk, diğer ifadeyle on dört, küçük tansiyon doksan, doksan dokuzun üzerinde ise hipertansiyon diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tanım bu şekilde konuyor.
Hı hı.
Niye sessiz katil deniyor? Şunun için deniyor. Hipertansiyon yıllarca hiç şikayet vermeden bulunabiliyor.
Hı hı.
Nadiren şikayete sebep oluyor ve hipertansiyon organlara hasar verdiği zaman iş işten geçmiş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle hani sessizce ilerleyip sessizce sakatlıklara, ölüme neden olduğu için adına sessiz katil de diyoruz. Bu şekilde de isimlendiriyoruz.
on dörde dokuz dediniz ama bu e, bazı kaynaklarda farklı e, oranlar da veriliyor.
Evet.
Yani bu konuda bir şey der misiniz?
Son bir kılavuzumuz yayınlandı bu yıl içerisinde, çok yeni.
Hı hı.
Orada hipertansiyonun tanımı on üçe sekize çekildi.
Hı hı.
Ama yine ilaç başlama için sınır on dörde dokuzun üzeri. Bunun için çok kere ölçüm yapıp ortalamayı...
Evet, onu diyecektim. Bir kere ölçtük öyle çıktı diye hemen ilaca başlıyoruz mu?
Hayır, kesinlikle hayır. Özel durumlar dışında biz tansiyon için çoklu ölçüm yaparız.
Hı hı.
Bu çoklu ölçümlerin ortalamasını alırız. Sonra karar veririz. Hatta ortada kaldığımız hastalarda cihaz takıp yirmi dört saat takip ederiz.
Hı hı.
Ambulatuar kan basıncı takibi dediğimiz cihazı hastamızın koluna takarız. Bu cihaz gece ve gündüz tansiyonu ölçer, nabzı da ölçüyor aynı şekilde.
Hı hı.
Bize bir grafik çıkarır.
Ortalama.
Ortalamayı verir. En yüksek kaç olmuş, en düşük kaça düşmüş, gece ne olmuş, uykuda düşmüş mü, düşmemiş mi, bu da önemli.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bize çok güzel bir grafik çıkarır, değer çıkarır ve ona göre tedaviye karar veririz.
Evet. Teşekkür ederiz hocam. Peki hipertansiyonun belirtileri var mı hocam? Her zaman belirti verir mi bir de?
Çoğunlukla vermiyor.
Hı hı.
Tansiyon yüksek çıktığında genellikle herhangi bir şikayet olmuyor. Bazı hastalarda bulgu veriyor. Nasıl oluyor? Örneğin baş ağrısı yapıyor.
Hı hı.
Burun kanaması yapabiliyor. Bu şekilde bulgular verebiliyor.
Hı hı.
Kulak çınlaması, baş dönmesi, sersemlik hissi gibi.
Hı hı.
Ama asıl yıllar içerisinde damar iç duvarına hasar verdiğinde hipertansiyonun zaten bize zararı bu şekilde nasıl oluyor? Ben hastalarıma anlatırken su borusu örneğini veririm. Şimdi plastik bir boru düşünelim.
Hı hı.
İçinden su akıyor.
Hı hı.
Bu su normal basınçta normal bir şekilde akarsa plastik boruya daha az zarar veriyor. Aynı suyu evet gözümüzün önüne getirelim.
Kullanmayın.
Çok yüksek basınçla o plastik borudan geçerse plastik borunun ömrü daha kısa oluyor.
Evet.
Bizim damarlarımız tabii ki çok daha özellikli bir yapıya sahipler ve tansiyon yüksek seyrettiğinde damarımızın iç tabakasına, endotel adını verdiğimiz hücre tabakasına hasar veriyor ve damar sertliği için uygun ortam başlamış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hipertansiyon damar sertliğinin en önemli, en başta neden, gelen nedenlerinden bir tanesi.
Bunun hızlanmasına sebep oluyor. Hı hı.
Kesinlikle net bir şekilde, hatta şöyle söyleyeyim, insanın ömrünü, yaşam kalitesini belirleyen en önemli faktör damar sağlığı.
Hı hı. Tabii ki.
Eğer biz iyi damar yapısına sahipsek, damarlarımız işlevsel olarak, yapısal olarak iyiyse daha sağlıklı bir hayat süreriz, daha uzun yaşarız.
Hı hı.
Değilse damar sağlığımız, damarlarımız hastaysa çok daha hızlı yaşlanırız, çok daha ciddi sakatlıklara yol açan durumlar yaşarız.
Hı hı.
İşte tansiyon bunu belirleyen en önemli faktör.
Birinci faktör diyebilirim.
Kesinlikle en başa koyabiliriz.
Peki hocam, çoğu zaman bulgu vermez dediniz. O zaman hani e, bulgu vermez hastalarımıza sık tansiyon ölçmelerini e, ve ne zaman yaşa göre mi, riske göre mi, aile öyküsüne göre mi tavsiye edelim?
E, hepsi önemli ama erişkin bir insanın yıllık tansiyonunu ölçmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Tansiyonumuz normalse, burada tabii hani çağrışım yapması açısından biz on ikiye sekizi kullanırız. Yani yüz yirmiye seksen ve altı ise iyi.
Hı hı. Hı hı.
Bu durumda yıllık ölçüm yapabiliriz.
Hı hı.
Ama yaptığımız ölçümlerde on üçe sekiz, on üç buçuğa sekiz buçuk gibi daha yüksek değerler varsa daha sık ölçmek gerekiyor. on dörde dokuzun üzerinde ise bir kardiyoloğa başvurup muayene olmakta fayda var.
Hı hı.
Az önce ifade ettiğim gibi daha uzun ölçümler, çoklu ölçümler. Çünkü evdeki ölçümler bizim için çok kıymetli.
Evet.
Tansiyonun sakinken dinlenik durumda ölçülmesi lazım. Tansiyonun ölçüldüğü ortamın da sakin olması lazım, sessiz olması lazım, huzurlu olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Hastanın tansiyonunu ölçerken idrara sıkışık olmaması gerekiyor. Yeni çay kahve tüketmemiş olması gerekiyor. Yeni efor sarf etmemiş olması lazım. Yani merdiven çıkıp tansiyon ölçmek doğru değil.
Oturup ne kadar beklemek lazım hocam?
En az beş dakika bekleyip sakince tansiyonumuzu ölçmemiz lazım.
Hı hı.
Biz buna tansiyon ölçümünün altın kuralları diyoruz. Yani hasta sakin olacak, E, cihaz uygun olacak.
Hı hı.
Bu şekilde yapılan ölçümleri takip edip ortalamasını alıp ona göre karar veriyoruz.
Tansiyon ölçerken doğru yöntem nedir diye soru sorduk. Bunun cevabı olacak. Aslında bu bunu cevaplamış olduk.
Evet, evet. Bunu cevaplamış olduk.
Ha.
İşte cihazın Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı bir cihaz olması lazım. Kola takılan manşonlarda kolun iki bölü üçünü kapsayacak şekilde olması lazım. Damarın üzerine bası yapmaması lazım.
Hı hı.
Oturur sakin pozisyonda kolun kalp seviyesinde ve altı destekli olmasında fayda var. Bu şekilde ölçüm yaptırabiliriz. Tabii şunu ifade etmekte fayda var. Tansiyon tanısı çok rahat konan bir hastalık.
Evet.
Özel cihaza gerek yok. <laughs> Hastaneye gitmeye gerek yok. Özel tetkik yapmaya gerek yok. Evde kendimiz ölçebiliriz. Bir sağlıkçı komşumuza ölçtürebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Hastaneye başvurup doktora ölçtürebiliriz.
Eczanede ölçtürebilir.
Dolayısıyla eczanede ölçtürebiliriz.
Hı hı. Çok evet.
Kesinlikle eczanelerde rahat ölçümler yapıyorlar.
Hı hı.
O nedenle hani tanı anlamında zorlandığımız bir hastalık değil.
Peki hocam bu tansiyon ölçme yöntemlerden yeni dijital te- telefona, cep telefonuna kadar düştü bir olay. Bunlar hakkında bir görüşünüz ya da öneriniz olur mu?
Şöyle ki çok e, güzel gelişmeler var. Örneğin akıllı saatler var.
Hı hı.
E, firma adı vermeyeyim ama saatin içinde manşon var.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel bir şekilde hem tansiyonu ölçüyor hem ritimle ilgili bize bilgi verebiliyor. Hatta parmak ucundan ölçüm yapan cihazlar var ama bunların günlük kullanıma girmesi için biraz daha beklemek gerekiyor.
Hı hı.
Bizim şu anda tavsiyemiz ev ölçümleri için bilekten ölçüm yapan cihazlar da var ama koldan yapanlar daha iyi sonuç veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı koldan ölçüm yapan bir cihazı şu an için kullanmakta fayda var.
Hı hı. Ben parantez açabilir miyim?
Tabii ki.
Çünkü bilek düzeyinde damarlar hem ince, çatallanmış oluyorlar aşağıya doğru, hem de daha çok etrafında sert dokular var. Biraz bu da herhalde daha dolaylı bir sonuç verir.
Evet, evet, aynen öyle. O nedenle koldan ölçüm daha sağlıklı, daha sağlıklı sonuç veriyor.
Tans- normal tansiyon değerini söyledin hocam.
on ikiye sekizin altı ideali, on dörde dokuzun üzerine çıkınca da ilaç başlamayı planlıyoruz.
Ka- Hı hı. Evet hocam.
Tabii burada diğer faktörler de var. Hastanın yaşı, böbrek hastalığının olup olmaması, damar hastalığının olup olmaması, bunların hepsini dikkate alarak başlıyoruz. Tansiyonumuzun, yüksek seyreden tansiyonun en fazla hasar verdiği organ bir kalp, iki beyin, üç göz, dört böbrekler olmak üzere tansiyon tüm organlarımıza, tüm damar sistemimize içten içe hasar veren bir hastalık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki hocam, beyaz önlük hipertansiyonu diye bir tabir var.
Bu şu demek, hasta evde tansiyonunu ölçtüğü zaman tansiyonu <laughs> iyi çıkıyor.
Evet.
Hastaneye gittiğinde hastane heyecanıyla e, hastanede yapılan ölçümler yüksek çıkıyor. Biz bunu beyaz önlük tansiyon olarak tanımlıyoruz.
Yani strese bağlı tansiyon.
Evet, strese bağlı.
<laughs>
İşte bu durumda yine baştaki verdiğimiz mesaj önemli. Çoklu ölçüm yapıyoruz. Biz hastane, hastanede Bir defa tansiyonu yüksek ölçtük.
Evet.
Evde ölçüm istiyoruz. Hasta evde de ölçümünü yapıyor. Ondan sonra karar veriyoruz.
Hipertansiyon en çok hangi organlara zarar verir? Tekrar üstünden geçebilir miyiz?
Hipertansiyon en sık kalp, böbrek, beyin, göz olmak üzere bu organlar başta geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Tüm organlarımıza zarar veriyor. Damar iç tabakasına hasar vererek, damarlarımızı hasta ederek ilgili organda hastalığa neden olmuş oluyor.
Evet. Damar kireçlenmesi hızlandırdığı için ve damarlar her organda olduğu için bütün organlar zarar görme ihtimali.
Kesinlikle tansiyon yüksek seyrediyor. Damarımızın iç tabakasına hasar veriyor.
Hı hı.
İç tabakası hasarlanmış damara kolesterol gidiyor, yağlar gidiyor, orada birikmeye başlıyor, damar sertliği başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde aort damarında genişleme yapıyor. Aort anevrizması adını verdiğimiz aortun tüm seyri boyunca kalpten çıktığı düzeyde olabilir, karın kısmında olabilir.
Evet.
Aort damarında genişleme yapıyor. Bunu hastalarımız daha çok aortunda balonlaşma, genişleme şeklinde ifade ediyorlar ki çok önemli.
Hı hı. Evet.
Bu hastalarda yüksek tansiyonun tedavisi tedavideki en önemli nokta.
Hocam kalp krizi ve inme, hipertansiyonla ilişkisini özetleyebilir miyiz?
Çok ciddi bir ilişki var.
Hı hı.
Yüksek hipertansiyon damar sertliğinin en önemli nedenlerinden. Koroner kalp hastalığı, yani kalp krizi, kalbin kendini besleyen damarlarda da darlık gelişmesi, inme, yani beyin damarlarında hastalık olması, beyne pıhtı atması, kalp yetmezliği.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi yüksek tansiyon varlığında iki ila dört kat daha artan durumlar.
Evet.
Tansiyon bu hastalıkların temel nedeni.
Tansiyonu olmayan hastalara göre dört kata kadar riski.
iki dört kat artıyor kesinlikle.
Ve bu hastalıkların gelişme hızı da bildiğim kadarıyla daha çok artıyor.
Çok daha hızlı tabii, tansiyon kontrolsüz yüksek seyrediyorsa, inme geçiren bir hasta bu olaydan sonra yüksek tansiyonunu tedavi ettirmiyorsa tekrar inme geçirme riski, tekrar e, vefat riski çok ciddi şekilde artıyor.
Hı hı. Hı. Hocam tansiyonu yüksek ölçtük. Hemen ilaç başlıyor muyuz? Yoksa kriterleri var mı bu ilaç başlamanın?
Şöyle, tansiyonu ölçtük. Çok yüksek çıkarsa, örnek on altıya on ortalamaya baktık. Bu hastaya beklemeden ilaç başlamayı tercih ediyoruz. Ama tansiyonu daha sınırda çıktı. on dörde dokuz civarında.
Hı hı.
Hasta genç, kilolu. Bu hastalarda önce yaşam tarzı değişikliğiyle takip öneriyoruz. Yani hemen ilaç başlamıyoruz.
Yaşam tarzı değişiklikleriyle tansiyon düşer mi? Bunu tedavi olarak tavsiye ettiğiniz gruplar var mı?
Kesinlikle düşer. Yaşam tarzı değişiklikleri tansiyon tedavisindeki birinci basamak. Öncelikle hastalara tavsiye ettiğimiz önlemler.
Hı hı. Hı hı.
Bir, tuz kısıtlaması. Biz Türkiye olarak, Türk toplumu olarak Bir insanın ihtiyacı olan tuzun üç katını tüketiyoruz. Biz e, normalde beş altı gram tuz erişkin insan için günlük tavsiye edilen tuz. Türkiye'de yapılan çalışmalar on yedi on sekiz gram tuz kullanıldığını gösteriyor. O nedenle tuz kısıtlaması çok önemli. Bir, tuz kısıtlaması. İki, düzenli egzersiz. Hipertansiyon tedavisi için çok faydalı. Üç, tabii ki.
Burada parantez açabilir miyiz hocam? Egzersizin hangi türü daha çok tavsiye ediyorsunuz?
Aerobik egzersiz dediğimiz vücudun tüm kaslarının e, işin içine katıldığı egzersizler.
Hı hı.
Örnek koşma, bisiklet binme, tenis oynama, yüzme, bunların hepsi.
Hı hı. Hı
Ama bu aerobik egzersizi yaptıktan sonra güç, egze- güç egzersizleri de yapabiliriz. Ağırlık kaldırma gibi bunlar da üzerine eklenebilir.
hı.
Bunlar tansiyon tedavisi için çok önemli. Üçüncüsü kilo verme.
Hı hı.
Kiloyla tansiyon ilişkisi çok önemli. on kilo kilo verdiğimiz zaman büyük tansiyonu bir puan düşürüyoruz.
Hı.
Yani on dört olan tansiyonumuz on üçe düşüyor. Yani bir ilaç kadar etki elde etmiş oluyoruz.
İlaçtan kurtulmuşsun. Evet.
Zaten bizim ortalama başladığımız bir tansiyon ilacı büyük tansiyonu bir puan düşürüyor.
Hı hı.
Kilonun bu denli önemi var. Bunlar çok çok önemli. Alkolün bırakılması, sigaranın bırakılması, uyku düzenine dikkat edilmesi, stresle mücadele, bunların hepsini yaparsak yaşam tarzı değişikliği anlamında yüksek tansiyonun tedavisinde büyük bir adımı atmış oluyoruz.
Beslenmeyle ilgili yaşam tarzı değişikliği.
Çok önemli. O, o çok önemli. Şimdi biz Akdeniz ülkesiyiz ve Akdeniz tipi beslenme dünyada tıp literatürüne baktığımız zaman kalp sağlığı açısından en sağlıklı beslenmelerden bir tanesi. Buna benzer bir de DASH diyeti var yine yüksek tansiyon için. Burada özet şu: tuzun az olduğu, sebzenin ağırlıklı olduğu beslenme türü. Bu beslenme türüne geçmek de hipertansiyon tedavisi açısından oldukça büyük önem taşıyor.
Hocam yakınlarım, kendi yakınlarımda da duyduğum soru. Hipertansiyon ilacı başlanıyor ve sürekli kullanıyor. Organlarıma hasar verir endişesiyle hasta doktora danışmadan, oğlu doktor olsa bile kendi annem tarafından kendiliğinden ilacı bırakıyor. Yeter artık bu kadar diye. Bu ilaçlar ömür boyu kullanılmalı mı?
Şu anda evet, bu şunun için bizim tansiyon tedavisinde kullandığımız ilaçların etkisi bir günlük.
Evet.
Genellikle yirmi dört saat civarında. İlacı içtik, bugün için tansiyonumuzu düşürüyor. Yarın içmezsek tansiyonumuz çıkabiliyor. O nedenle tansiyon tanısı konduğunda tedavinin hayat boyu sürmesi gerekiyor. Bunun istisnaları var. Kilolu hasta kilo verirse, stresli hasta stresini tedavi ederse, alkol alan hasta alkolünü bırakırsa ilaçsız takip mümkün.
Hı hı.
Ama bunun dışındaki hastalarda devam etmek gerekiyor. Özellikle genç hastalara biz hipertansiyon için ilaç başladığımızda sizin de ifade ettiğiniz gibi en sık karşılaştığımız sorun ilaca bir direnç durumu. Bu da şundan oluyor. İlaçlar böbreğimi çürütürse, böbreğime zarar verirse, karaciğere dokunursa şeklinde.
Evet.
Bunlar <clears throat> kesinlikle doğru olmayan e, çekinceler. Çünkü tansiyon ilaçları böbreğe <laughs> zarar vermez, böbreği korur. Çünkü kesinlikle böbrek için zararlı olan yüksek seyreden tansiyonun kendisi, ilaçlar değil.
Tam tersi, evet.
Bizim tansiyon için kullandığımız ilaçlar böbrekler açısından oldukça güvenli.
Peki hocam her gün kullanılan bir ilacın hani bağımlılık yapma potansiyeli var mı? Böyle.
Böyle bir şey kesinlikle yok. <laughs> Tansiyon ilaçları uyuşturucu türü ilaçlar değil ki.
Hı hı. De, evet.
Yani o nedenle siz tansiyon ilacını beş yıl kullanırsınız, beş yılın sonunda bırakabilirsiniz.
Yani bunlar damar üzerine etkili. Beyinde herhangi bir merkezde ilgisi.
Kesinlikle, kesinlikle yani yirmi yıl, otuz yıl aynı ilacı kullanan hastalarımız var.
Hı hı.
Böyle bir şey söz konusu değil.
Peki tansiyonda, hipertansiyonda spor tavsiye ediyoruz. Bu hastaların hani e, spor yapmasında bir e, sakınca var mı?
Yok, e, hastanın yaşına ve durumuna göre ortopedik bir engeli yoksa, yani şöyle örnek verebiliriz. elli yaşındaki bir hipertansiyon hastası her tür sporu yapabilir. Koşabilir, yüzebilir, tenis oynayabilir.
O anda çok yüksek değilse tabii. Çünkü egzersiz kendisi de bir miktarı yükseltecek.
E tabi egzersiz, tabi egzersiz sırasında tansiyon yükselir ama biz tansiyonu egzersiz yaparken ölçmeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Hasta egzersizini yapar, dinlenir, on on beş dakika sonra ölçeriz.
Önemli olan o.
Tabi düzenli yapılan egzersiz hipertansiyon tedavisi için kesinlikle çok faydalı.
Hocam e, hipertansiyon tedavisinde ilaç ve yaşam tarzı değişiklikleri dışında üzerinde durmak istediğiniz bir konu var mı? Sosyal medyada çok karşımıza çıkıyor. İşte <laughs> ne bileyim, onu da sormuş olayım. Yani nefes tutma egzersizleri gösteriliyor. Magnezyumun işte faydalı olduğu söyleniyor. E, ya da sodanın mesela faydası ya da zararı konusunda ne dersiniz?
Hipertansiyon için yaşam tarzı değişikliklerini uygular ve ilacımızı kullanırsak hastaların büyük çoğunluğunda çok iyi cevap alıyoruz ve tansiyon düşüyor. Bunun dışında magnezyum eksikliği varsa yerine konması, potasyum eksikliği varsa yerine konması önemli. Bunları da ilave edebiliriz. Ama az bir hasta grubunda dirençli hipertansiyon dediğimiz kavram var. Bu ne demek? üç tane ilacı maksimum dozda kullanmamıza rağmen tansiyonu düşüremiyorsak buna dirençli hipertansiyon diyoruz.
Hı hı.
Bu hastalara ne yapılabilir? Bu hastalara ilaç dışı tedavi olarak böbrek damarına sinir yakma işlemi yapılabilir.
Evet.
Biz buna renal denervasyon diyoruz tıbbi adına. Bilek damarından, bilek atar damarından ya da kasık atar damarından girerek böbreği besleyen atar damarın içinde şöyle kıv, e, yuvarlak şekilde bir kateterimiz var, boru var.
Hı hı.
Onunla ısı uygulayarak böbrek damarındaki sinir köklerini yakmaya çalışıyoruz, köreltmeye çalışıyoruz. Bu sinirler yüksek tansiyonun e, düzenlenmesinde rol aldığı için bu şekilde tedavi alıyoruz. Seçilmiş uygun hastalarda bu yöntemle şu anda uygulanıyor.
Hipertansiyon hastası soda içebilir mi? İçebilir. Ee, şimdi sodanın içerisindeki sodyum miktarı önemli ve bu şişelerin üzerinde genelde yazar.
Hı hı.
Miktar olarak çok yüksek değil. O nedenle hipertansiyon hastaları yaz aylarında özellikle seviyorlarsa, tüketmek istiyorlarsa günde bir tane soda içebilirler.
Hocam yeni tansiyon tanısı konmuş hastalar ilaca karşı bir tepki içerisinde ve başlamak konusunda isteksiz oluyorlar. Limon ve sarımsak daha yaygın aslında.
Çok <clears throat>
<laughs> Bu, bu konudaki yaklaşımınız nedir?
Limon ve sarımsağın tansiyon düşürücü etkisi var. E, bu konuda benim kitabım var.
Hı hı.
Ben kitapta da bahsettim.
Evet.
E, tansiyon düşürücü bitkisel şeyler var.
Evet.
E, sarımsak da bunların başında geliyor.
Hı hı.
Bir miktar tansiyon düşürüyorlar, doğru, ama bu ilaç etkisi kadar değil.
Değil.
Tansiyon yüksekse ilacı bırakıp sarımsak limonla e, bunu tedavi edebileceğimizi düşünmemek lazım.
Hı hı.
İlacımıza devam etmek gerekiyor.
Hipertansiyon genetik midir hocam peki? Ailesel özelliği?
Hipertansiyonda genetik çok önemli.
Hı hı.
Ee, sıklığı belirleyen faktörlerden bir tanesi. Ailemizde, özellikle birinci derece yakınlarımızda hipertansiyon varsa bizde hipertansiyon gelişme riski artıyor. Ama bu birebir geçiş şeklinde değil. Yani anne babada var, bizde de olacak şeklinde değil.
Hı hı.
Yalnız net bir yatkınlık oluyor.
Evet. Peki hocam hipertansiyonda kullanılan ilaçlar uzun süre kullanılıyor. Tansiyonun kendisi ya da kullanılan ilaçların cinsel hayata etkisi e, var mı?
Bu önemli. Erkek hastalarımızda bu konuda çekince yaşanabiliyor.
Hı hı.
Tansiyon tedavisinde kullandığımız ilaçlardan sadece birkaçının cinsellik üzerine bir miktar olumsuz etkisi var.
Hı hı.
Ama bu etki cinselliği öldürür, cinselliği bitirir şeklinde kesinlikle değil. Biz zaten genç, orta yaş bir erkek hastaya hipertansiyon tedavisi başlayacağımız zaman bunu göze alıyoruz. Asıl cinselliği etkileyen, olumsuz etkileyen, yüksek seyreden tansiyonun kendisi. Burada, bu arada hem kadında hem de erkekte iyi bir cinsel işlevi belirleyen asıl faktör yine damar sağlığı.
Evet.
Bu da damarsal bir olay çünkü.
Hı hı.
O nedenle tansiyonumuz var ve tedavi edilmiyorsa hem kadında hem de erkekte cinsellik olumsuz etkileniyor.
Hı hı.
İlaçların etkisinden ziyade tansiyonun kendisi cinsel sağlık için sakıncalı.
Peki. Hocam erkek hastalarımız için sorayım. Ereksiyon artırıcı ilaçlar var. Bunun aynı zamanda bu insanlar tansiyon hastası olabilirler. Bu ilaçların e, bir reaksiyonu veya olumsuz etkisi, e, bu ilaçlarla birlikte kullanımı e, risk teşkil ediyor mu?
Ee, bazı tansiyon ilaçlarıyla olabilir.
Erektil disfonksiyonda bizim kullandığımız ilaçlar toplar damar genişlemesi yoluyla etki ederler ve bir miktar tansiyon düşürücü etkiye sahipler.
Evet.
O hastaların kullandığı tansiyon ilacını bilmek lazım.
Hı hı.
Ee, örneğin işte kalsiyum kanal bloker adını verdiğimiz ilaçla erektil disfonksiyon tedavisinde kullanan ilaçlar alındığında tansiyonda düşüklük olabilir. Bu durumda takip eden kardiyoloğun görüşünü almakta fayda var.
Yani bunda işte basına da yansıdı. Kalp krizi geçiren insanlar oldu. O zaman oradaki mekanizma iki ilacı aynı anda kullandığı zaman tansiyon aşırı düşüyor. Ondan mı sıkıntı çıkıyor?
Evet. Evet, tansiyonun ani ve çok ciddi şekilde düşmesi sorun oluşturuyor hastalarda.
Bir de zeminde kalp damar hastalığı varsa kalp krizi geçirme riski de herhalde ondan kaynak.
E, evet, tansiyon hızlı bir şekilde çok düştüğünde risk artıyor.
Kalbin beslenmesi bozulabiliyor. Kalp krizine sebep olabiliyor.
Kesin, evet, evet, o şekilde oluyor.
Yani ikisini bir arada kullanmamak gerekiyor bazı insanlarda.
Evet. Özel durumlarda, yani kullanılan ilaçların cinselliği, erektil disfonksiyon açısından ilaç kullanılma durumunda kardiyoloğun görüşünü alıp kullandığı ilaçlarla etkileşimi konuşmakta fayda var.
Hı hı. Hı hı. Doktoruna başvurması lazım mutlaka. Evet. Hüseyin Hocam, hipertansiyon kontrol altına alınmazsa neler olur?
Hipertansiyonun olumsuz etkisini iki pencerede incelemek mümkün. Birincisi, tansiyon ani yükseldiğinde yaşayacaklarımız ki çok kötü. Bunun içinde en kötüsü beyin kanaması var, kalp krizi var, damarın yırtılması var.
Hı hı.
Bunlar ani ölümle sonuçlanabilen durumlar. İkincisi, kronik olarak yüksek seyreden tansiyon. Burada da tansiyon işte daha düşük değerlerde olup örneğin on dört on beş, dokuz on gibi değerlerde yıllar içerisinde bu yüksek seyreden tansiyonun damar iç tabakasına hasar verip kalp yetmezliği, koroner kalp hastalığı, kalp krizi, beyin damarlarının tutulumu gibi bu şekilde görüyoruz. Yani tansiyonun etkisini bir, akut etkiler, ani yaşayacağımız olumsuzluklar, iki, uzun vadede yaşayacağımız olumsuz etkiler şeklinde sınıflandırabiliriz.
Evet. Hocam, yüksek tansiyon nasıl bir hastalıktır?
Hipertansiyona iki pencereden bakmak mümkün. Birincisi, olumsuz pencereden bakacak olursak kronik bir hastalık.
Evet.
Hayat boyu tedavi gerektiriyor ve tedavi edilmediğinde sakat bırakıcı, hatta ölüme yol açan bir hastalık. Çok önemli.
Hı hı. Evet.
İkinci pencereden bakacak olursak, yani olumlu pencereden bakacak olursak, etkin tedavi edilebilen, tedavisi çok mümkün bir hastalık.
Evet.
iki bin yirmi beş tıbbında rahatlıkla iyi şekilde tedavi edilen hastalıklardan bir tanesi. Yaşam tarzı değişikliklerini uygular ve doktorumuzun verdiği ilacı kullanırsak hipertansiyon korkulacak bir hastalık değil. Benim kitabımın başlığı da bu.
Hı hı. Evet.
Bu kitapta ben onu anlattım. Hipertansiyon korkulacak bir hastalık değildir. Virgül, tedavi edildiği zaman.
Evet.
Hipertansiyonumuz var ve tedavimizi uyguluyorsak korkmamıza hiç gerek yok.
Şunun gibi ben aklıma geldi. Tip bir şeker hastalığı, daha çocukluk yaşlarında şeker hastası olan birçok insan aslında normal insanlara göre çok daha uzun ve sağlıklı bir hayat sürebiliyorlar. Çünkü o konuda bilinçli olup sürekli kontrol, sürekli dikkat onların yaşam kalitesini çok olumlu şekilde etkiliyor. Aha.
Kesinlikle ben kitabın sonunda hasta örnekleri verdim.
Onun
Çok erken yaşta tansiyon tanısı konup elli altmış yıl çok iyi seyreden hastalarımız var.
evet.
Aynı şekilde yüksek tansiyon tanısı konup tedavisini almayıp erken yaşta felç geçiren, erken yaşta kalp krizi geçiren hastalarımız var.
Tabii. Tabii ben de, de beyin damarlarıyla ilgileniyorum. Çok hipertansif kanamalar çok karşımıza çıkıyor. kırklı yaşlarda, otuzlu yaşlarda çıkıyor.
Çok önemli, kesinlikle, kesinlikle.
Hocam bir de hani ikimiz de damar hastalıklarıyla ilgileniyoruz. Tansiyonun sıra dışı bir grubu var. yüzde beş gibi bir nedeni, organik nedenler var. E bunlar daha çok karşımıza ya çok dirençli, üçlü e, ilaca cevap vermeyen ya da genç yaşta ortaya çıkan tansiyonlar. Bu hastalıkları kısaca bir özetleyelim isterseniz de hastalarımız da hani böyle sıra dışı bir durum olduğu zaman bu konuda bilinçli olsunlar.
E, bu kapsamda biz hipertansiyonu iki başlık altında inceliyoruz.
Hı hı.
Birincisi primer e, hipertansiyon.
Evet.
Sebebi bilinmeyen hipertansiyona primer hipertansiyon diyoruz ki bunlar hastaların senin de ifade ettiğin gibi yüzde doksan beşini yüzde doksan yedisini oluşturuyor.
Evet.
yüzde üç beşlik kısımda bir ikincil neden bulunabiliyor. Buna da sekonder hipertansiyon diyoruz.
Hı hı.
Neler var? Tiroid bezinin az çalışması, çok çalışması var.
Hı hı.
Böbrek damarında darlık olması var. Böbrekte doku hastalığı olması var.
Hı hı.
Bazı işte hormon salınımındaki dengesizlik var.
Böbrek üstü bezi hastalıkları, tümör olması.
Böbrek üstü bezinde evet işte tümör olması, onun çok hormon salgılaması durum var.
Hı hı.
Bu çok önemli. Hangi hastalarda şüpheleniyoruz? Genç bir hastada tansiyon çıktığında ya da tedaviye dirençli hipertansiyon varsa üç tane ilacı maksimum dozda kullanıyoruz.
Evet. Hı hı.
Halen tansiyon dirençli ise bu hastada ikincil nedenleri araştırıyoruz. Neden?
Evet.
Çok önemli çünkü biz bu hastalarda ikincil nedeni ortaya koyup tedavi ettiğimizde ilaca gerek kalmıyor.
Aynen.
Böbrek üstü bezinde tümör saptadığımızda onu oradan alın, aldığımızda tedavi olmuş oluyor.
Hı hı.
Böbrek damarındaki darlığı açtığımızda yine tansiyonu tedavi etmiş oluyoruz.
Sizin konunuz ama bir de aort koarktasyonu dediğimiz aortun özel bir darlık hastalığı var değil mi?
Evet.
Çocuk yaşta tansiyon olursa mutlaka kardiyoloji doktorları tarafından.
Kesinlikle çocuk yaşta bir hastada yüksek tansiyon bulduğumuzda tansiyonu iki koldan ve bacaktan ölçmemiz gerekiyor ve aort koarktasyonundan şüphelenmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Aort koarktasyonu, aort çıkıp aşağı doğru inme noktasında darlık oluyor ve o hastalarda vücudun üst kısmında tansiyon çok yüksek oluyor.
Hı hı.
Aort koarktasyonu giderildiğinde, damar açıldığında yine tansiyon tedavi edilmiş oluyor önemli ölçüde.
Hocam ağzına sağlık. Toplamak istediğin, eklemek istediğin, genel vermek istediğin mesajlar varsa onları da söyleyebilirsin.
Özetle şunu ifade edebilirim. Hipertansiyon çok sık görülen bir sağlık sorunu.
Hı hı.
Erişkin nüfusun yüzde otuz beşinde var. Tanıda geç kalmamak önemli. Onun için ölçüm yaptırmakta fayda var.
E, ve yüksek tansiyon tanısı konursa ilaç kullanmaktan imtina etmemek gerekiyor. Benim kitabımın sonunda H I T şeklinde bir formül e, oluşturdum.
Hı hı.
H I T'in H'si hareketi artır, egzersiz yap. I, ilacını düzenli kullan. T, tuzu azalt şeklinde, yani H I T şeklinde formül uygulanırsa yüksek tansiyon korkulacak bir hastalık değil.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.